Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tek Brawl Stars oynuyorum. Ben Brawl Stars'ın şarkısını açacağım çünkü bu böyle sessiz olunca keyfi çıkmıyor. Evet. Neyse. Medyanın sesini de biraz kısalım. Sonra sesim size az geliyor. Kötü oynayalım. Abi görevlerimi yapacaktım arkadaşlar bugün. Yeni güncellemeyi de görüyorsunuz işte. Lan Spike, sen Spike'sın. Sen deme, sen deme. Nita, Nita kafanı kıracağım Nita. Hmm. Sen de sattın lan beni resmen. Sattın. Beni böyle bir tehlikenin içine atacağını bilseydim sana ayrılmazdım. Ayrılmam derken yani yanından giderdim. <laughs>
Let's do this.
Ben kötüyüm ki. İki kişi kalacak, ben yani ölüyorum zaten. Oğlum bana saldırma ya. Yani evet ben niye Ah canım gidiyor. Leon'a geldi. Hmm, ben şimdi o Rosa'yı kesmeyeceğim. Ha şunu keselim. Ha tamam keselim. Ha tamam tamam. Yine kalkanımı ortaya çıkartayım, tamam mı? Oğlum yanlışlıkla vurdum. Şimdi şunları öldürsenize siz. Ben ortaya hiç karışmayayım, siz öldürün onları. Nasıl? Siz öldürseniz onları. Bana bi, bizi öldürmeyin. Onları öldürün. Ha tamam, hesaplaşmaya girdik. Oğlum gelme lan peşimize. Ben burayı Oha ne? Oha yirmi? Ha doğru, ben de bir kez yirmi olmuşum ama o açmıyor. Ay kayıtta olduğumu unuttum lan. Ay kayıt diyorum. Ben ben de bayağı saçmaladım ha. Bu arada ben bu görevi bu görevi yapmıyorum çünkü oynayamıyorum. Ya bu arada iki tane karakter çıkardım. Birisi sekiz bit kupa yolundan aldım. Birisi de Gale değil mi? Yemek burada. Yani.
Daha hmm, dün falan çıkardım ya. Neyse. Bu arada benim video atacağım belli olmuyor. O yüzden söylüyorum. Arkadaşlar. Şey diyeceğim şeyi unuttum. Ben de her şeyi unutuyorum ha. Yani. Şunu seçiyorum. Şu anda karakter görevlerimi yapıyorum. Bacağım ağrıyor. Ha, kanka şunu al. <laughs> Ben var ya böyle, ben böyle hep konuşuyorum bu arada. Bu arada ben tek hesaplaşmada şey şey tim olmayı çok seviyorum. Şöyle dönüyoruz ya, ona tim olmak deniyor. Bilmeyenler varsa dedim. Ama Brawl Stars'ı bilenler varsa, yani bunu bilmeyen Brawl Stars'ı bilmiyordu. Kanka al sen şunu. Hmm, bak şımardık. Var ya bazıları böyle salak şey çalıya giriyor. Yeah. sekiz bit onu öldürebiliyor. Neden ona dalıyorsun? Bir öldürebilecekken neden ona dalıyorsun? Ah, on bir oldu. Burada ne görev varmış Pen'de? sekiz savaş. Oha ama ya. sekiz savaş kazan diyor. Neyse ben şunu knockout. Knockout. Arkadaşlar bir şey yaptım da. Ben bunu iyi oynuyorum bu arada. sekiz bitle çok güzel oynuyorum. Yani Gale'la da oynuyorum ama yani neyse. Karşıda Albarif var zannettim. Neydi Albarif zanneden? Oha yani. Miçken. <laughs> Ay hocam. Öldüm ya. İzlemek zorundayım. Miçke. Ben kendim de izleyemiyorum. Mamu. Mamu. Hayır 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 ya. Oha çok iyi yapıyor lan bu. Oğlum öyle bir kaçıyor ki yani.
Bir anda ortalarına dalarsam yani herhalde bana da bir şey olur. Oyun kasıyor. Şu anda internetim birazcık az çektiği bir odadayım ama birazcık az çekiyor. Ya ultimi koyacaktım salak. Aa, gel bakalım. Vur vur. Engar, Engar. Gale'i alabilirsin. Bak bunu başarabilirsin. Bunu başarabilirsin. Bak bak. Ya ben niye söylüyorum? Neyse benim tersim var yanınızda. Daha. Aa! Tersim. Knockout da iyi oynayamıyorum galiba yani. Bizim bilgisayar var. Yani. Ondan da video çekerdim ama çekemiyorum. Durun arkadaşlar, ben geliyorum. Hay Allah ya. Şu kupa iki mi? Hmm. Knockout oynamayayım. Knockout. <laughs> Yılan deli. Haritanın ismi de. Yasak bölgede var. Oğlum çok güzel isim ha. Taş taşkını. Taş taşkını. Böyle bir harita ismi var mı ya? Taş. Taş. Taşkını. I am the cat. Böyle benim Zeyt diye kuzenim var. Böyle bir tane videoda görmüşsünüzdür yani. Bir tane videomda vardır yani illa.
Saçma çıkıyor lan ya. Ah! Benim ultimi kıramazsın. Üf ya. Salak Tara. Salak Tara. Yeni isim. Hmm. Of. Ben bunun görevini yapmayacağım oğlum. Şunları da açmak istiyorum ya. Biriktireceğim ama. Hmm. Aa. <gasps> Oha. Bakın mega kutu var. Aa! Önceki sezon. Çok güzel. kırk bire gelmişim. Şu anki sezonda kaçtayım? altmış yedide. altmış yediye gelseydim o sezonda. altmış yedi. altmış yedi, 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 Ahmet. Ahmet dedim, Ahmet. Ah, altmış yedi. Bir tane şey geliyor. Öyle gelmiş. Oha. Bir şeye bakacağım. Oha! Brawl Pass'i bitirmeme üç şey kalmış. O zaman Zeyp Brawl Pass'i bitirmiştir. Ki elmas var mı ya? Uf, elmas yok. Abi bu ne? Oha! üç şey kalmış. O zaman görevleri yapabilirim. Oldu mu? Arkadaşlar açmamı istiyorsanız bak sizden küçük bir şey, bak küçük, bu çok küçük bir şey. Yani hiçbir videomda o kadar like görmedim. Sadece dört tane like atar mısınız onu istiyorum ben. Neyse. Açayım mı ya? Çok merak ettim. Ama bir şey çıkmayacak da onu biliyorum da yani. Açmamı istiyorsanız az önceki dediğim şeyi yapın yani. Bu çok güzel. Hmm. Daryl'daki yürüyen mi var? Jackie'dekini yapın. Jackie ile yani iyi oynuyorum zaten biraz. İstesem büyük kutu alabiliyorum yani.
Ama almayacağım. Burada elmaslı değil. Hayır, bu da salak. <gasps> Bana yetişemezsiniz ki. Allah'ım yarabbim. Benim sinirimi bozarsam böyle olur işte. Gerçi sinirimi bozmadı ama neyse boşver. <laughs> Yani böyle bir şans da yok bende. Kanka şunları. Yok, gidemezsin. Peşimden geldi. Peşimden gelme, öldürürüm seni. Öldürürüm seni dedim mi öldürürüm, tamam mı? Bana saldırdı. Gol! Yaşasın. Bir de ne görevim var benim? Hep sekiz maç kazan mı olacak ya? Bir kez de dört iki maç kazan görevi olsun ya. Allah'ım yarabbim. Çınar. Çınar. Salakın. <laughs> Salakın teki. Zımbı. Kafana çakarım. Vursana aptal. İkinci olduk neyse. O da kazandık sayar herhalde yani.
Of. Arkadaşlar ben videoyu burada bitirmiyorum. Aa, wow. Yani iki yüz altın geldim. Arkadaşlar ben şu rozeti almak istiyorum ya. Ya öf, rozeti de alamıyorum. Yani o bir garip. Ay. Ay. Uf, destansı rozeti. O ne demek ya? Anlamadım. Destansı rozeti. Hmm. Hmm, rozet paketi. Ha, destansı rozeti. Hmm. Hmm. Arkadaşlar ya, es eskiden kutulardan şey çıkıyordu. Arkadaşlar ya da like atmanıza gerek yok. Ben kutuları açıyorum. Dayanamıyorum ya. Açacağım abi. Ay yanlışlıkla basıyorum. Hmm, G ile basacağım tabii ki de yani. Yeni çıkan karakterim o. Altı yazmayacağını biliyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü dün yani Gale de savaş kutusundan çıktı. Bir de bakın arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Gale marketteki savaş kutusundan çıktı yani. Böyle bir şans yok. Yalan. Altısın. Altı. Ay yedisin. Nerede lan Gale? Gale bulamıyorum. Heh tamam.
What does this button do? I'm a comin', I'm a comin'.
Oha bir tane daha. Oha bir tane daha.
Don't blame me. I just work for Mister P.
Tam dört oldu oha ya. Hı, hı, hı. Param kaç benim? Hı. Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Bay bay. Kanalıma abone olun. Sadece bunu istiyorum. Hadi bay bay.